Yine bir bardak su isteyeyim.
Tamam oğlum. Al bakalım oğlum.
Sağ olasın.
Ula oğlum. Ula hani sen bu yaptığından utanıyordun?
Beni gönderdiğim psikiyatrist beni öyle tedavi etti ki artık yaptığım hiçbir şeyden utanmıyorum.
Vay. E bana sorarlarsa sen de utanmıyormuşsun, ben de diyeceğim ki vallahi utanmıyorum.
Ne için?
Yok birazdan ben seni dövüp komaya sokacağım ya. E tabi polisler beni yakalayacak. Diyecekler ki ula hiç utanmıyor musun? Onlara diyeceğim ki vallahi utanmıyorum. He.
Vay ben dağlara çıkam da kurt yesin beni.
Selamun aleyküm doktor.
Aleykümselam beyefendi. Buyurun oturun. Şikayetiniz nedir?
Şikayetim sizden doktor bey.
Ha, öyle mi? O zaman bir uzanın da muayene edeyim sizi. <laughs>
Öyle değil be.
Nedir şikayetin?
Doktor bey, geçen hafta size gelmiştim. Beni hatırladınız mı?
Hatırladım, ne oldu?
Bana iki tane ilaç yazmıştınız. Bunu hatırladınız mı?
Hatırlamaz olur muyum o ilaçları? Unutur muyum? Hatırladım. <laughs>
Bu iki ilacı sakın ha, ikisini bir arada kullanmayın yoksa ölürsünüz demiştin. Bunu hatırladın mı?
Hatırladım tabii. Bu tecrübeyle sabit beyefendi. Gene aynı şeyi söylüyorum.
Ya doktor, bak hala gözlerime baka baka, yüzüme baka baka yalan söylüyorsun. Hiç yakıştıramayalım size doktor bey.
İyi de beyefendi söyleyin de nerenize baka baka yalan söylüyorum. Ya Allah Allah. Gene aynı şeyi söylüyorum. Bu iki ilacı beraber kullanırsanız muhakkak ölürsünüz.
Ya madem öyle doktor, benim kaynanam hala neden yaşa ya? Neden yaşayı?
Ya şimdi beyefendi ya telaşlanmayın. Belki bir aksi tesir falan olmuştu yani yani. Halbuki ben kendi kaynanamın üzerine denedim onu. Şıp diye öldü kadıncağız ya. <laughs>
Nasıl?
Tamam gelin hocam. <laughs> İsmail abi bizim işimiz bitti. Yekta Hoca bizi çağırıyor. Bizim işimiz fıkra çekmek. Bizi buraya ağırladın, çok teşekkür ediyoruz.
Ben size çok teşekkür ederim. Hepinize teker teker.
İşinizin arasında bize de zaman ayırdınız. Bu oluşumda, bu sunumda benimle beraber oldunuz. Teker teker teşekkür ederim. Siz zaten başarılısınız. Başarı dilemem aptallık olur. Çünkü sizin başarınızı belki bir kişi kabul etmedi ama bütün Türkiye kabul etti. Bundan sonra inşallah daha güzel şeyler sizden bekliyoruz. Efendim, daha doğrusu dostlarımız bekliyor. Arkadaşlarıma teşekkür ettikten sonra sevgili dostlar hemen sıradaki fıkrayı izliyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, sen de kimsin?
Ula tanımadın mı beni?
Ulan sade ayaklarını göreyim, neden tanıyayım?
Ula ben de ben, Ayşe halanın uşağı da. <laughs>
Ben Ayşe hala diye birini tanımayayım.
Lan nasıl tanımayasın süt ananı ya? O seni o emzirmiş idi ula.
Ya kardeşim ben hayatımda süt mut içmedim. Hem anam beni doğururken öldü.
Ne diyorsun ula? Fadime hala öldü mü?
Fadime hala da kimdi?
Ulan şakacılığın da hiç bitmemiş ha. Ulan Fadime hala da ananı tanımaymışsın ya.
Ya kardeşim bırak git, gideceğim, işim gücüm var ya, bırak beni.
Ulan oğlum, ulan oğlum. Sen var ya eskiden beri hep böyle şakacıydın ha. Hatırlayır mısın eskiden sana ne kadar çırak salardık ya. <laughs>
Ya kardeşim ne kirazı ya, ne çalması? Ben kiraz miraz çalmadım.
Bırak ulan şimdi. O şey baksana, o İlyas Emicem nasıldı ya?
Ya İlyas diye birini tanımıyorum, o kimdi o?
O bir kere bırak da bu kadar şaka yapma da ya. Babanı da mı tanımıyorsun ya?
Ya kardeşim çekil git işine, tanımayırım seni işte. İşim gücüm. Tanıdın mı şimdi?
Tanımadım.
Tanımazsın tabii, ben Dursun.
Ulan sen var ya sen. Ulan sırf seni tanımayayım diye hem şeklini değiştirmişsin. Üstelik bir de ismini de değiştirmişsin ya.
Nasıl?
Of. Kolum kolum.
Ani, neden öyle yatıveriyorsun?
Çok yoruldum oğlum, çok.
Çok mu yoruldun hani?
Emi de nasıl? Kolumu kaldıracak halim kalmayıverdi.
O zaman deyivereceksin.
Ne diyeceksin de bakayım.
Senin şu büyük dedenden kalma Çinli vazoyu biraz önce kırıverdim. Sonra demedi deme gari.
Anne!
Atalarımız ne demiş? At binenin, cirit kuşananın.
Ey dedi. Ele lafı oturtturdu ha.
Ama ey demişler.
He.
Atalar doğru söyler.
Peki atalarımız bunu demiş ya pehlivan.
Sen hiç ata bindin mi?
O hevalide en iyi ata binen ben idim arkadaş.
He mi?
He vallahi. Bende yalan yok, hilaf da yok. Böyle at 200 kilometre hızla gidiyor ya. Böyle koşirdim, ata kavuşur sırtına binirdim. Sağ taraftan girir, karnından soldan çıkır, tekrar üstüne binirdim atı.
Ya bir dakika pehlivan, Allah'ını seversen. Şimdi at 200 kilometre hızından gidir. Sen koşarak atın üzerine binirsen bir de tur atırsan he.
Ben gene en azını söyledim. Yani daha hızlı giden atlar var ya, ben elə azını dedim. <laughs>
Peki sen o kadar ata bindin ya, hiç cırıt oynadın mı?
Ata binen adam cırıt oynamaz mı kardeş? Çok tevatür cırıt oynardı.
He mi? Peki hiç cırıt yedin mi?
Çok, şey yok. Arkadaş bende yalan yok, hilaf da yok.
He.
Ha, elə bir defasına attılar da elə dalımın ortasına vola uslum geçti. Aklım dolandı he valla.
Başka?
Bir defasına da elə poççicime bir tane vurmalarıyla arkadaş uslum geçti. Böyle kuşlar ötüyor. <laughs> Daha başka da cırıt yemedim.
Peki pehlivan, ya bütün ata sporlarımızı yapırsan, sen hiç güreşte tuttun mu?
Güreş? Boşuna benim adımı koymamışlar Teyyo Pehlivan diye kardeş. Nice güreşler tutmuşamdır.
Peki bu kadar güreş tuttun ya, sana hiç madalya vermediler.
Var olmaz olur mu? 8 tane madalyam var.
Biz niye göremedik?
Sandıkta, he elə ulu orta yerlere asmıram, sandıkta saklayıram.
O gün geldik, sizin evdeydik, sandıkta baktık hiçbir şey yok idi. <laughs>
Av çocuklar var ya, avunlar bir türlü koymuyorlar ki kardeş. Sandığı böyle altını üstüne getirmişler. Cici niyetin ellerinde oynuyorlar.
Pehlivan, deyirəm ki, sana belə baba yiğit bir pehlivan bulaq da bir güreş tutun.
Benden güreşecek ile pehlivan nerede? Keşke ola da am bu kahvenin şenliği gele de bir güreş yöre.
Vay Niyazi.
Vay Temel abi.
Ulan uzun zamandır görmedim seni. Ne haber?
İyi be, ne olsun abi, senden ne haber?
Ha, ne olsun Niyazi, böyle yuvarlanıp gidiyoruz işte.
İyi iyi, yuvarlan yuvarlan, yuvarlanmak iyidir biliyorsun. Yuvarlanan taş yosun tutmaz derler. <laughs> Ne edeceğiz ya, hayat mücadelesi işte ya.
Sen neler yapıyorsun? Bu arada evlilik nasıl gidiyor Niyazi?
Oo iyi ciddi iyi ciddi. Bir beraberlik içerisinde gideyim. <laughs> Hem sonra bu yaz da karımla beraber tatile gittik Temel abi.
Öyle mi? Nasıl geçti tatiliniz?
Acayip süper bir tatil yaptık be Temel abi.
La, ciddi mi söylüyorsun?
He, ne oldu ki?
Ne bileyim Niyazi, yani tatile giden karı kocalar genelde böyle birbiriyle tartışır, kavga ederler, öyle geri dönerler de onun için sordum.
Yok canım ya, biz karımla beraber çok uyum içerisinde harika bir tatil yaptık Temel abi ya.
Neler yaptınız peki?
Oo, neler yapmadık ki ya. Acayip eğlendik Temel abi. Karımla beraber birbirimizi kumlara gömdük.
Çok iyi, çok iyi. Ya Niyazi, gelecek sene için, gelecek yaz için bir şey düşünüyor musun? Bir planın var mı?
O olmaz mı? Gelecek yazda gidip karımı kumdan çıkaracağım. Planım bu. <laughs>
Nasıl?
Şeref, hoş gelmişsin kardeş.
Hoş bulduk kardeş.
Ya kusura bakma, beklettim seni.
Yok canım, ben de yeni geldim zaten.
Ulan aynı bıraktığım gibi sen. Aynı bıraktığım gibi sen.
Sen de benim bıraktığım gibi sen ya. Memleketteki halinden biraz iyi işte.
Ya memleket de açlık kardeş. Burada çok tokuk Allah'a şükür.
Hemi zaten mektupta da yazmıştın. Bu memleketin taşı toprağı altın diye. Ben de atladım geldim lan.
İyi ettin kardeş. Burada para kazanmak çok kolay. Az kurnaz olduğun zaman çok para kazanırsın.
Esah mı o?
Tabii ya. Buranın taşı toprağı altın. Çok para kazanacağız. Çok. Sen eve götüreyim, yorgunsandır.
Eyvallah kardeş, iyi olur. İnşallah dediğin gibidir Sulhattin.
Sen merak etme Şeref. Bu memleket hazine. Para kazanmamak mümkün değil.
Ulan Sulhattin. Hakikaten bu memleketin taşı toprağı altın ya.
Ula Şeref.
Ne var lan?
Niye almıyorsun?
Ne alacağım lan? Bugün neye çalışırız ki? Dinleniriz bugün, yarın işe başlarız.
Ne?
Efendim, nasıl tuzsuz yemek tat vermezse, kahkahasız fıkra da tat vermez. Gülmenin yeni adresi Fıkralarla Türkiye. Devam edeyim.
Ya kardeşim git. Ya sen düpedüz yalan.
Konuş, konuşma ya şimdi ya yalan söylüyorsun işte.
Yani kim yalan? Kim yalan konuşuyor? Sen konuşma.
Kim dedi komiserim?
Ne yalanı?
Hop hop!
Ne yalanı? Ne yalanı ya?
Hop! Ne oluyor beyler? Nerede bulunduğunuzu unuttunuz galiba. Ciddi olun bakayım. Anlatın şunu.
Komiserim bu adam var ya bana istan eder. Yalan konuşuyor.
La konuşma lan sen, ben sana şikayetçiyim ya.
Ben senden şikayetçiyim.
La sen nerede şikayet söylüyorsun? Ben sana şikayetçiyim ya.
Asıl ben şikayetçiyim.
La ben şikayetçiyim ben.
Ben.
Tamam! Kesin!
Hem kesin hem konuşun nasıl olacak?
Adam gibi konuşun. Anlatın şunu.
Komiserim, hürmet ederim. Komiserim ben bu adamdan şikayetçiyim.
Nasıl şikayetçisin? Nereden şikayetçisin? Komiserim olay nasıl biliyor musun? Olay bu adam, bu zat, bu tüccar kendisi. Tamam verdi bana mallarını, Aldım Hopa Limanı'ndan İstanbul'a götürmeye. Ama götüremedim ki. Götüremedim ki. Bir tsunami mi nedir? Alabora olduk. Tayfa mayfa ben kaptan maptan zor attım kendimizi ya. Canımı zor kurtardım ya.
Komiserim düpedüz yalan söylüyor.
Ya kim kime?
Ya bir saniye ya, bu adam komiserim limandan aldı malı, Hopa limanından İstanbul'a getirdi. Bütün malı sattı, parasını da yedi yedirdi komiserim ya. Belgeler var elimde ya.
Yalan, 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 yalan komiserim yalan.
Tamam, bir susun bakayım. Şimdi olayı baştan anlat bakayım sen.
Hem susun diyorsun hem anlat diyorsun.
Ben anlat dedim mi anlat.
Ha bak şimdi komiserim. Şimdi Hopa Limanı'ndan aldım mı ben malları? Aldım çıktım yola. Gayet güzel çıktım yola. Tam keliyken nenem la ilahe illallah. Nenem la ilahe illallah. Bir fırtına, bir fırtına. Kıyamet kobay zor attık kendimizi Rize Limanı'na.
Ya Rize Limanı'nı bırak. Olayın olduğu yere gel, İstanbul'a gel.
Çıktık Rize Limanı'ndan. Gene aynı. O önceki tsunami mi nedir onun kardeşi? Ey büyük Allah'ım la ilahe illallah. Bir fırtına, bir fırtına kıyamet kobay attı kendimizi Trabzon Limanı'na.
Ya bırak Trabzon Limanı'nı da bırak, İstanbul'a gel.
Trabzon'dan çıktık. Trabzon'dan çıktık, has güllük güneşlik bir hava. Has geliyoruz ki enenem nenem enenem nenem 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 fırtına fırtına. Nenem nenem böyle bir şey görmedim ben kaç yıllık gemiciyim ya. Attık kendimizi zoraki zoraki Giresun'a.
Ya bırak Giresun Limanı'nı da İstanbul'a gel, olayın olduğu yere gel.
Çıktık Giresun limanından haskalıyken fırtına bizim yakamızı bırakmaydı komiserim ya. Fırtına yakamızı bırakmaydı.
Ya sen bırak, Giresun'u da bırak, Ordu'yu da bırak. Ya bırak İstanbul'a gel.
Çıktık oradan limandan çıktık Ordu limanından tam gidiyoruz ki ey yumurtaya can veren Allah'ım. Dünyayı ipsiz direksiz tutturan Allah'ım. Nenem la ilahe illallah biz wow. Sinop Samsun'dan Sinop arası la ilahe o kıvrımda var ya. O virajı alırken bir fırtına, bir fırtına, bir fırtına, bir fırtına.
Ya
Attık kendimizi oradan zoraki Bartın limanına.
bırak, Bartın'ı da bırak. Bırak, İstanbul'a gel, İstanbul'a gel.
Ya İstanbul'a geleyim de asın beni de.
Nasıl?
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.